Sakinler burada kalıyorlar. Sakinler burada kalıyorlar.
Tuttunuz mu arkadaşlar? Bıraktık. Bıraktık sizde. Bırak.
Bırak.
Şimdi ben bu sefer ben bir şey olmasa bunu sürekli
Ben 27 yaşındayım ve o anda çocuk gibiydim zaten, ben öyle taşındım falan. 27 yaşındayım.
Ha şimdi ben götürürüm şimdi. Şimdi ben biraz iyileşme aşamasındayım. Yerim ağrıyor.
Bizim evin önünde oldu olay. Bizim evinin önünde ırmak akıyor. O ırmaktan çok şiddetli yağmur yağdığı için o ırmak taştı. Taşınca da ben o buz var, buzun etrafını açmak için gittim oraya. Onun yanında da böyle bizim kışlık yaptığımız odunlar falan da vardı. Onun arkası böyle toprak falandı. Onun arkası da zaten ırmak akıyor. Ben orayı açtım. Ondan sonra tam arkamı döndüm, eve gidiyorum. Böyle yukarıdan aşağı bir ses geldiğini duydum. Sonra bir gözümü açtım, yerdeyim, üstümde kilolarca koskoca kütükler, topraklar falan, sular. Yani o şeyin altında kaldım ben. Yani hiç görünmeyecek bir şekilde altındaydım. Ben işte oradan bağırıyorum işte anne, abi diye, işte böyle çok nefesimi tükettim orada. Sonra annem işte duymuş benim sesimi. Abim geldi sonra. Abim beni oradan kurtardı bir şekilde. Sonra ben oradan çıktığım zaman bacaklarımı hissetmiyordum. Basmıyordu bacaklarım yerime. Sonra bizim evi de su basmış. Bizim eve getirdiler ama beni öyle yere yatırdılar. Çünkü ben hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Sonra Akut'tan falan geldi, itfaiye geldi. Onlar beni pencereden dışarı falan çıkardılar. Sonra işte öyle ama zaten bütün yollar kapandığı için yani nereden baksan bir 2 kilometre falan yol beni sedyede taşıdılar böyle düz bir şekilde. Öyle ambulansla buraya geldim. Ama çamurdan çıkmış gibiydim ve çok ağrım vardı. Ben orada Ölümü hissettim neredeyse. Yani çok korktum, hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. Yani şu an işte bir tek bacaklarım işte biraz kırık çıkık yok ama çok fena zedelendi. İyi olmaya çalışıyorum. Yok, hiç yaşamadım ve biz hayatımızda ilk kez böyle bir şey gördük. İlk kez böyle bir şey yaşadık. Hiç daha önce böyle bir şey yaşamadık. Şimdi bizim evimiz de battı. Çok felaketti yani. Maddi hasar dedim yani içeriği o su, o çamurlu su bizim evi bastı. Bütün her şey mahvoldu. Yani biz nasıl toparlayacağız zaten biz o evi yeni yaptırmıştık. Şimdi onunla falan ilgileniyor annemle abim.
Dua eder misin? Allah'ım sen bizi afetlerinden koru ya Rabbi. Sen bizi görünür görünmez kazalarından koru Rabbi.
Bak orada insan oturmuş. Bağırsam mı acaba?
Hayır tamam da dur ben onu görmek istiyorum ya.
Hani ya, nerede insan?
Bak şimdi Safa bak karşıya geçiyorum.
Aa çöktü.
Aa! Aldı işedi! Aldı işedi! Aldı işedi! Aldı işedi! Ay, sakin ol. Mustafa! Mustafa! Mustafa!
Ay lan anne videoda tutacağım seni.
Mustafa! Allah'ım sen yardım et Allah'ım. Allah'ım sen yardım et.
Oo, yukarısı çöktü.